Evet, bugünkü konumuz nemlendirici artı parfüm saçmalığı. Ben bunu en çok TikTok'ta görüyorum ve de işte Instagram'a video atıyorum. Örneğin mesela elli fıs Black Phantom. Biraz da izlenme için zaten mantık olarak. Ama bana yazıyorlar yani nemlendirici sürüp üzerine sürsen iki fıs yeter. Sizce yeter mi? Bakın, TikTok'tan öğrendiğiniz bilgileri bilgi diye saymak, yani kötü bir şey söylemek istemiyorum ama TikTok bilgisi ben. TikTok bilgisi. Yani Google'da kızlar soruyor yazın, orada yazan bilgiler daha bilimseldir TikTok'tan. TikTok bilgisini bana satmaya çalışmayın. Nemlendirici ile parfüm sürerseniz ne olur? Aynı extrait de parfum mantığı olur. Yani nemlendirici kokuyu hapseder, kalıcılık artar. Bununla birlikte yayılım oldukça düşer. Yani sıfırlanır neredeyse. Tene yapışık hale gelir. Siz eğer ki parfümünüzün kokusu yayılsın diye birinin size gelip diye koklamasını istiyorsanız eğer, buyurun nemlendirici sürün. Ama parfümün yayılsın. Kalıcılık sıkıntı değil. Yanında küçük bir dekant şişesi taşırım. Ona doldururum. dört saat sonra bir tazelerim. Ama önemli olan yayılımı diyorsanız eğer, nemlendirici artı parfüm işini unutun. Aynı şekilde bu zaten konsantrasyonlarda da geçerlidir. Bir parfüm düşünelim. Eau de toilette, eau de parfum, parfum, bir de üzerine extrait de parfum de elixir. Yine bir konsantrasyon. En yoğunu. Pur parfum de elixir. Ne her ne çıkarsa çıksın. Gelecekte bizi ne bekliyor konsantrasyon bakımından. Veya örneğin mesela Amouage'daki gibi Reflexion kırk beş, kırk beş gibi. Siz bu konsantrasyon artınca yayılımı arttı mı sanıyorsunuz? Örnekler verelim. Refleksiyonun yayılımı Reflexion kırk beşten daha fazla. Onun yanı sıra Bleu de Chanel Eau de Parfum'un yayılımı Bleu de Chanel Parfum'dan daha fazla. Armani Code Eau de Parfum'un yayılımı Armani Code Parfum'dan daha fazla. Versace Eros Eau de Parfum'un yayılımı Versace Eros Parfum'dan daha fazla. İlla böyle mi olmak zorunda? Hayır. Yeni bir parfüm çıkar. Parfüm versiyonu daha çok yayılır. Olabilir. Ama genellikle Narciso Rodriguez Bleu Noir Eau de Parfum yayılımı Narciso Rodriguez Bleu Noir Parfum'dan daha fazla.
Dolayısıyla lütfen TikTok bilgilerini bana satmaya çalışmayın. TikTok bilgilerinden adam çıkmaz. TikTok bilgileri gerçekten yani saçma sapan bir platform. Benim, benim de TikTok'um var. Birkaç video attım da olmuyor yani. TikTok ben yakıştıramıyorum kendimi kullanmasına. Tabii siz seviyorsunuz bilemem ama TikTok'ta kullanmazsın ya. Saçma sapan bir uygulama. Her neyse. Konsantrasyon bakımından sizden şunu rica ediyorum. Gittiniz parfüm almaya. Sephora olsun, Sevil olsun veya Boyner olsun. Size derse ki e, bu yüksek konsantrasyon daha iyidir yayılımı. Şu videoyu gösterin, izlesin, bilgilensin. Çünkü ben neyse kötü bir şey demeyeyim. Bu videoyu gösterirsiniz.